Dur, dur ne oldu gözünü seveyim. Yapma gözünü seveyim yapma.
Dur 2 dakika be. Ya bir dur 2 dakika.
Yapma, yapma lütfen.
Lan. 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 Gülay. Gülay iyi misin? Ha? Dur. Dur bakayım. Tamam bir şey yok. Tamam dur bir şey yok. Bir şey yok. Dur. Tamam. Lan. Ne yapıyorsun lan? Ha? Kedi mi besliyorsun?
Sen nereden buldun lan beni? Tesadüf mü?
Yok lan buldum.
Nasıl buldun?
Sen hala çözememişsin oğlum Mesut'u. Ben sana söyleyeyim. İzciydim ya ben oğlum. Lisede hatırlamıyor musun? Ha? Kokunu aldım. Sezgiler kuvvetli biliyorsun. Sezgiler kablosuz Wi-Fi hesabı. Kaçamazsın yani benden.
Kaçmıyorum da. Canım biraz sıkkın. Biraz yalnız kalayım dedim.
Niye lan? Kim sıktı canını?
Kardeşlerim. Daha Yağmur'u o heriften kurtaramamışken şimdi Rüzgar da kolunu kaptırmış. Ya ben ne için uğraşıyorum, ne için çabalıyorum? Yıldım vallahi yıldım Mesut. Yıldım vallahi.
Yıldıysan uğraşmayacağım birader. Sen şimdi böyle şeylerle zamanını harcama. Sen bize lazımsın.
Kime lazım lan?
Oğlum bana, ona, ne bileyim, kediye, köpeğe, herkese, uçan kuşa, herkese. Anladın mı? Halka. Sen halkın adamısın ya, halkçısın oğlum sen. Halkın adamısın ya. Sen şimdi enerjini başka tarafa yönelt. Bu tarafa gel. Kardeşlerine ayar mı oldun? Gel acısını başkasından çıkart. Hak edenden gel.
Ya ne diyorsun Mesut, nereye lan?
Lan gel.
Oğlum ne güzel oturuyorum ben burada, nereye lan?
Ya bir gel. Gel hadi gel. Hadi gel. Gel oğlum gel gel hadi gel.
Lan nereye gidiyorsun oğlum?
Oğlum şunu ha.
Oğlum nereye götürüyorsun beni lan?
Gel be.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Gel gel. Gel gel. Hanım bu Gülay benim arkadaşım.
Merhaba.
Merhaba.
Anlat Gülay. Anlat her şeyi Dağhan'a.
Ben ne diyeyim bilemedim.
Tamam dur sen. Dur sen tamam. Dağhan'ım Gülay'ın bir tane kocası var tamam mı? İşsiz güçsüz malın teki. Bunun kazandığı burada paraları pavyonda, kumarda falan yiyen bir tip. Gülay boşanmak istedi. Lavuk delirdi istemedi. Bunu bıçakladı. Göster yarayı.
Lan Dandun ne yapıyorsun oğlum?
Tamam dur gösterme. Neyse bu yattı 3-5 ay dinle. Şimdi çıkmış. Yarım kalan işi tamamlayacağım falan filan diyormuş sağda solda. De sağa solu. Sosyal medyaya yazmış doğru mu? Ya şimdi de göze bak. Yumruk attı.
Yani ben çok korkuyorum. Yani para kazanmam da lazım. Bir çocuğum var, bir de yatalak bir annem.
Dediğini yapacak da. Dediğini yapacak. Bugün yumruk attı. Yarın başka bir şey yapacak. Dediğini yapmadan kimse bir şey de yapmayacak. Biliyorsun. Ama ben dedim ki belki o yapar. Ha? Ne diyor?
Gelsene sen.
Niye?
Gel lan şöyle gel.
Niye oğlum?
Gel şöyle gel.
Niye? Ne oldu?
Sen hayırdır oğlum? Lan sen insanlara o resimdekinin ben olduğunu mu söylüyorsun?
Gaddar yani ha?
Oğlum yok lan öyle bir şey. Mesut.
Tamam yok öyle bir şey anladım.
Oğlum gülme lan, anladın mı?
Tamam oğlum aramızda. Tamam neyden bahsediyoruz ki? Unuttum gitti. Tamam anladım. Aramızda.
Ne anladın lan acaba? Ne anladın sen acaba?
Tamam hadi. Tamam hadi. Tamam oğlum tamam. Bağla şunu. Mevzuyu bağla oğlum. Tamam mı?
İyi akşamlar.
Kestaneler taze mi?
Defol git buradan.
Yiyin lan siz de alın. Eliniz yanmasın ha, cebe doldurun.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Ya ben burada para kazanmaya çalışıyorum. Çocuğumun karnını doyuruyorum ben bunlarla. Bırakın Allah'ın cezaları.
Lan sen hala boşanmak istiyor musun?
Evet.
Gebertirim lan seni. Lan sen korkmuyor musun hala boşanacağım boşanacağım diyorsun? Ha? Benden boşanamazsın. Çalışacaksın. Köpek gibi de paramı getireceksin.
Ben senin kölen değilim.
Kölemsin. Lan bak seni gebertirim. Başladığım işi bitiririm, seni gebertirim. Biliyor musun? Hiç de bir şey olmaz bana. Namus cinayeti deyince içeride krallar gibi bakıyorlar adama. 3-5 sene yatar çıkarım. Kapış?
Abi iyi misin?
Bırak lan beni! Koş!
İmdat! Yardım edin! Yardım edin, öldürecekler beni! Öldürecekler beni! Yardım edin! Yardım edin, kimse yok mu? Kimse yok mu? Öldürecekler beni! İmdat! Kimse yok mu? Öldürecekler beni! Kimse yok mu? Öldürecekler beni! İmdat!
Gülay!
Öldürecekler!
Gülay!
İmdat!
Gülay! Gel buraya! Gülay! Gel!
İmdat! Yardım edin! Kimse yok mu?
Gülay! Gülay! Gel buraya! Gülay! Ha? Ne oldu? Yol bitti mi? Kimse duymadı mı sesini?
Ben duydum.
Kimsin lan sen?
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Git hadi.
Dayan! Kıpırdama polis! Polis! Polis kardeşim. Motorun lazım.
Ya film mi çeviriyoruz burada, ne yapıyorsun?
Lan oğlum. Hakikaten polis. Getireceğim motorunu.
Abi harbi olmaz, bana zimmetli motor ya.
Lan getireceğim diyorum, anlamıyor musun?
Abi yapma ya, vallahi bana zimmetli motor. Abi olmaz abi ya.
Geleceğim.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Sen kimsin? Ne oluyor burada? Aç ellerimi. Açsana ellerimi.
Hangi elini kullanıyorsun?
Ne yapacaksın?
Sağlak mısın, solak mısın?
Her iki elimi de kullanıyorum.
Tarihsiz bir açıklama.
Birader sana diyorum açsana ellerimi. Lan! Lan açsana ellerimi. Hey! Lan ne yapıyorsun oğlum?
Normalde sadece karını bıçakladığın elinin parmaklarını kesecektim. Ama şimdi ikisini de keseceğim.
Parmaklarımı mı keseceksin? Olur mu lan öyle şey? Açsana lan ellerimi. Aç ulan! Ulan ellerimi çözeyim var ya. Açsana lan! Kime diyorum? Ne arıyorsun lan orada sen?
Olur.
Bırak lan beni. Alo! Ulan şerefsiz! Lan ne yapıyorsun? Bırak! Ne yapıyorsun? Bıraksana! O ne? Ne yapıyorsun? Kardeşim ne yapıyorsun? Alo! Bıraksana beni lan. Hayır. Ya bırak beni. Bırak. Kesme parmaklarımı. Bırak.
Baktım yine akıllanmıyorsun. Aynı yemeye devam ettin. Bu sefer başka bir yerini keserim.
Hayır. Ya bırak. Ne olur bırak. Hayır. Bırak. Bırak ellerimi. Hayır. Hayır. Bırak. Bırak.
Aç lan.
Komiserim.
Komiserim ya.
Ha, ne yapıyor?
Fark ettin mi ben nasıl çaldığımı?
Nasıl geldin?
Dandun diye.
Heh.
Aferin sana.
Ne oluyor lan?
Selamlar, selamlar. Oo Dağhan Bey, selamlar. Ne haber, nasılsın? Toplanmışsınız böyle, ne güzel. Mesut, kına mı var oğlum?
Evet.
Hı.
Hayırdır Gürkan, ne istiyorsun?
Gaddarı. Bana da burada olacağı söylendi. Milletin derdini dinleyecekmiş, o yüzden geldim. Burada mı? Hanginiz gaddar? Ne var lan?
Gaddar.
Ne diyorsun oğlum?
Gaddar. Al git aramızda.
Anladım, siz söylemeyeceksiniz. Olsun. Neyse ki ben yanımda gaddarı gören birini getirdim. Gel bakalım böyle. Gel gel. Ver bakalım. Şimdi söyle bakalım. Bunlardan hangisi senin parmaklarını kesti? Ya da şöyle sorayım sana. Hangisi gaddar?
Bu adam.
Ya. Hadi bakalım Dağhan Bey.
Ya komiserim.
Ne var lan?
Ya Allah aşkına kaç yıllık arkadaşız. Tutuklayacağım mı bu adam kim de dedi diye tutukluyorsun Dağhan'ı?
Sen karışma oğlum.
Gaddar'a. Gaddar. Güzel isim aslında. Seni de anlatıyor. Adamın parmaklarını kesmişsin. Gaddar.
Ben gaddar değilim Gürkan. Ama bir şekilde belayı üstüme çekiyorum.
O zaman itiraf ediyorsun adamın parmaklarını kestin, öyle mi?
Hayır, bir şey itiraf etmiyorum. Ama kim yaptıysa eline sağlık. Eğer yapmasaydı çünkü o ellerle o kadını öldürecekti.
Saçmalama oğlum, nereden bileceksin onu, bilemezsin.
Bilirim. Biliyorum. Neredeyse her gün tekrarlanıyor. Neydi o şeyin adı? Ben bunu daha önce yaşamıştım. Neydi o?
Dejavu.
Hı. İşte ben her gün o haldeyim Gürkan. İnsanların içindeki kötülük bitmeyecek.
Ne yapacaksın? Sen de cezalarını mı keseceksin? Kötüleri mi haklayacaksın?
Ben değil. Kendine gaddar diyen adam yapıyor bunu.
Daha? Peki herkes böyle yapsa? Kendi adaletini kendi sağlamaya çalışsa? Ne olur? Ha? Lan millet birbirini keser sokakta. Kaos çıkar, kan gövdeyi götürür.
Belki de tam tersi olur Gürkan. Tartışılır.
Yok bunun tartışılacak bir yanı.
Var. Var. Çünkü bu ve bunun gibi herifler yerlerse yesinler hiçbir şey olmayacağını biliyorlar. Açığı bulmuşlar, hiçbir şeyden korkmuyorlar Gürkan. Onları korkutacak bir şey lazım.
O zaman senin onlardan ne farkın var oğlum? Pardon. Gaddar'ın onlardan ne farkı var? Onlar ne kadar psikopatsa, Gaddar da o kadar psikopat.
O zaman sorun yok Gürkan. Gaddar dediğin psikopatları avlayan başka bir psikopat. Köpek balıkları dalaşırken araya girmeyeceksin.
Sen nereye gidiyorsun ya?
Eve gidiyorum karıcığım. Evde görüşürüz.
Lan seni sağlılar dağını içeride mi tutuyorlar?
Ben bir şey yapmadım.
Sen bu akşam bu kadını öldürecekmişsin. O adam seni durdurmuş. Ama gaddar değilmiş. İnsaflıymış ki parmaklarını kesmiş sadece. Eğer hemen gidip şikayetini geri çekmezsen başına daha çok şey gelecek.
Lan bana bak. Nereye geldin lan sen buraya?
Bir şey yok. Şey için geldim.
Ne için geldin lan? Savcım adamın parmaklarını kesti bu herif. Nasıl salarız biz bunu? Ayrıca sadece o da değil. Ben biliyorum bu herif cinayet işledi.
Sen biliyorsun da kanıt var mı?
Yok da yok ama.
Aması yok Gürkan. Adam şikayetini geri çekmiş. Görmedim yapanı, karanlıktı diyor. Üstüne gidip adamı bir de dahını söyle demişsin.
Ne? Öyle mi söyledi şerefsiz? Yok bu herif bir yolunu bulmuş bir şekilde adamı tehdit edip şikayetini geri aldırmış.
Gürkan, sakin ol. Adam güvenilmez biri zaten. 2 gün önce hapisten çıkmış, karısını bıçaklamış. Üstüne internete girmiş, onu öldüreceğim yazmış. Akşam da kadını kovalamış. Şahitler var.
Savcım Allah onun zaten belasını versin de. Biz şey mi diyoruz yani? Ne yaptıysa iyi mi yaptı Dağhan?
Öyle bir şey demiyorum zaten. Kanıt yok, şikayet yok. Adamı sal.
Saldık zaten adam.
Gürkan ne bekletiyorsun beni burada? Cezaevine mi göndereceksin? Ne yapacaksan yap. Hadi. Çık ne demek?
Kalk git oğlum. Çık. Adam şikayetini geri çekmiş. Karanlıktı göremedim demiş. Serbestsin.
İyi. Ha bu arada o gaddar denilen adamı inşallah yakalarsın Gürkan. Daha fazla kaos yaratacak gibi duruyor.
Defol git oğlum.